Herkese selam, ben Cem Evren Minaz. Google Ads eğitim setinin ikinci videosunda Google Tag Manager etiket yöneticisi nedir, nasıl kullanılır, paneli tüm detaylarıyla inceleyeceğiz. Google Analytics'e entegre edeceğiz ve tüm adımları adım adım videomuzda işleyeceğiz. İlk önce Google'a Tag Manager yazıyorum ve hemen ilk sırada, birinci sırada çıkan Google Tag Manager sekmesini tıklıyorum. Ben yeni bir hesap oluşturacağım. Gmail, tabii ki Gmail hesabının açık olması lazım bunun için. Sağ tarafta hesap oluştur bölümüne tıklayıp ben buraya hemen Peganom bilişim ismini yazdım. Türkiye'yi seçiyorum. Buradan da web sitem peganom.com ismini yazdım. Web'i seçiyorum. Bunu web seçerken, çünkü ben Tag Manager hesabında web sitemdeki davranışları izlemek istiyorum. Çünkü Tag Manager'ın nihai hedefi web sitemde kişilerin Google Analytics'ten ayrı olarak daha derinlemesine bir şekilde hangi sayfada ne kadar sürede kaldıkları, hangi işlemleri yaptıklarıdır. Örneğin bir e-ticaret sitesi yönetiyorsam, bir e-ticaret sistemi varsa hangi sayfada ne kadar kaldılar, sepette unutulan ürünler, satın alma sayfasına gidilenler vesaire tüm detayları veya kurumsal bir sayfamız varsa eğer, internet sitemizde hangi sayfalarda ne kadar kalmışlar, hangi işlemleri yapmışlar vesaire derinlemesine bir şekilde analiz edebiliyoruz ki bu tüm dijital pazarlama çalışmalarımızda bize yön veren bir etken. Burada diğer seçeneklerde eğer bir mobil uygulamamız varsa iOS'ta ve Android'de bunları seçerek bu kodları uygulamalarımızın içerisine entegre ederek aynı analizleri uygulamalarımız için de yapabiliyoruz. Ben web seçeneğini seçtim ve oluştur diyorum. Burada standart şartlar var. Ben bunları kabul ediyorum. Şu anda oluşturuyor ve oluşturdu. Şimdi Google etiket yöneticisini yükleyin diye bir seçenek çıkacak. Buradaki iki tane seçenek var. Ya buradaki kodları, şunları ister FTP'den veya standart olarak eğer WordPress kullanıyorsak düzenleme bölümünden bunları head tagları arasına ve bunları da body kısmına ekleyebiliriz ama en son özellikle WordPress kullanıcıları tarafından Google Site Kit diye bir uygulama var. Ben zaten videonun devamında bunu da göstereceğim. Google Site Kit ile Etiket yöneticisine bağlanacağız ve herhangi bir kod işlemi yapmadan bütün bu kodları sitemizin içerisine entegre edeceğiz. Eğer herhangi bir CMS sistemi, yani WordPress vesaire gibi bir sistem kullanmıyorsanız web sitenizin FTP'den bağlanarak head tagları arasına şu kodu, body kısmına da bu kodu yerleştirmeniz gerekecek. Bu işlemi yaptıktan sonra zaten hemen çalışacaktır. Tabi çalışıp çalışmadığını bizim kontrol etmemiz gereken bir eklentimiz var. Ben bunu Google'a yazdım. Google Tag Assistant diye bir eklenti var. Hemen buraya yazıp sonra hemen birinci sıradakine şunu tıklıyoruz. Farklı eklentiler de var. Unutmayın, mutlaka bu olmalı. Şu, yani üreticisi Google olacak. Şu eklenti. Bunu Chrome'a ekle diyorum. Uzantıyı ekleyelim. Eklendi şu anda. Dolayısıyla artık hatta şuradan da şunu aktifleştirelim. İnternet sitemize bunu eklediğimizde, birazdan ekleyeceğiz. Şuraya tıklayacağız ve internet sitemizde Google Tag Manager kodlarının doğru bir şekilde eklenip eklenmediğini kontrol edeceğiz ama bu işlem genel olarak bir özel yazılım sistemlerinde veya PHP ile yazılmış olan veya diğer dillerle yazılmış olan bir sistem için geçerli. Çünkü az önce bahsetmiş olduğum Google Site Kit eklentisi WordPress kullanıcılar için geçerli. Buna gerek dahi kalmayacak. Çünkü eklenti aynı zamanda kodun doğru çalışıp çalışmadığını da bize zaten gösteriyor. Burada şu paneli birazdan adım adım izleyeceğiz. Bu panel ne işe yarayacak bize? Google Tag Manager bölümünde davranış akışları bölümü vardır. Bakın burada gerçek zamanının dışında kitle ve kitlenin dışında da davranışlar. Burada davranış akışında kullanıcılarımızın internet sitesinde hangi işlemleri yaptığını, hangi sayfada ne kadar kaldıklarını A'dan Z'ye bir şekilde görebiliyoruz ki bu çok önemli. Çünkü yapmış olduğumuz çalışmalarda, özellikle tüm pazarlama çalışmalarında, hatta Google Ads çalışmalarında, Facebook reklamcılığında, Instagram reklamcılığında bu verileri kullanarak yapacağız bunu. Çünkü Tag Manager'la şöyle anlatayım. Google Analytics kodları eklememize gerek kalmayacak. Facebook Pixel eklememize gerek kalmayacak. Tüm hepsini Google etiket yöneticisiyle yapabiliyoruz. Çünkü hem Google Analytics entegrasyonu ile beraber yapmış olduğumuz remarketing veya retargeting çalışmalarında bu takip kodlarına ihtiyacımız var. Aynı zamanda Facebook ve Instagram reklamcılığında da Facebook Pixel verileriyle hareket ettiğimiz için bu bilgilere ihtiyacımız olacaktır.
Google Site Kit eklentisini ilk önce web sitemizde bunu göstermek istiyorum ben. İnternet siteme girdim, peganom.com'a. Hemen başlangıca girelim. Ben de bu eklenti çalışıyor. Şu anda aktif ettim onu. Eklentiler bölümüne siz de Google Site Kit yazarak eklenti indirebilirsiniz. Eklenti indirdikten sonra ben ayarlarını göstereyim size ilk önce. Ayarlar bölümüne giriyoruz. Ayarlar bölümüne girdiğimizde bize arama konsolu, analitik, etiket yöneticisi gibi seçenekler var. Ne yapıyoruz? Şu alttakine tıklayacağız. Şuraya. Buraya tıkladığımızda şuraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra zaten etiket yöneticisine bağlanmak isteyecektir. Yetki ver dedikten sonra zaten şurası yeşil oluyor ve Google etiket yöneticisine bağlanmış oluyor. Keza bunun dışında Console Search'in de aynı şey geçerli. Şuraya bir kere tıklıyoruz ve Console Search'a bağlanıp bunu okeylediğimizde tekrar buraya geri dönüyoruz ve şurası yeşil oluyor. Keza analitik için de bu geçerli. Aynı şekilde aynı mantıkta şuradan buraya tıkladığımızda bağlantıyı sağlayacaktır. Burada ben PageSpeed ve Google Optimize'yi de bağladım. Aynı mantıkta şuradan PageSpeed Insight'a tıklıyorum. Ve şu anda tüm değerlerim bana gösteriyor. Bu Google Site Kit gerçekten çok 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 önemli. Çünkü hem etiket yöneticisi kodlarını sistemin hem body'sini hem head tagları arasında vesaire ekleme gerek kalmıyor. Hem de bütün verilerimi hem analitikten doğru bir şekilde ve düzenli bir şekilde çekmemi sağlıyor ve ben hiç sistemin panelinden çıkmadan bütün verilerime ulaşabiliyorum. Şu anda örneğin gördüğünüz gibi hangi sayfalarımın ne kadar izlenme aldığını görebiliyorum. Buradan analitik verilerime ulaşabiliyorum. Şu anda bağlanıyor ve bağlandıktan sonra da şu anda tam tüm verilerime ulaşabiliyorum burada rahatlıkla. Dolayısıyla ben bu eklentiyi mutlaka kullanmanız gerektiğini düşünüyorum. Mutlaka kullanın. Ve bunu kullanırken en büyük artısı verileri anlık çekmesi. Yani birçok ara yazılım var bunlarla ilgili. Ben birçok yazılım kullandım. Fakat Site Kit hem Google tarafından yapılmış olması, hem entegrasyon çok sağlıklı çalışması, hem de kodlarımın, yani entegre edilmiş olan kodlarımın düzenli bir şekilde sorunsuz bir şekilde burada çalıştığını görebiliyor olmam çok önemli. Şu anda bağlantım sabit çünkü tüm Google şeylerine, hizmetlerine bağlanmış oldum burada. Sonrasında SiteKit ile ilgili bir video hazırlayacağım tabii ama bu etiket yöneticisinin kodlarını en rahat bir şekilde ekleyebildiğim eklenti bu. Bir de ben bunu neden kullanıyorum? Şöyle, şimdi ben kodlardan bu kod FTP'den girip işte bu kodları yüklediğimde şöyle bir şey oluyor. Ben eğer temayı güncellersem, hele hele FTP'den güncellediğimde birçok tema çünkü güncelleme bölümünden güncellenmeyebiliyor. Birçok tema siz her güncellendiğinde indirip tekrar üzerine atıyorsunuz. Bu her güncellendiğinde yaptığım değişiklikler yok oluyor. Dolayısıyla ben bu değişikliklerin her seferinde bu kodları tekrar tekrar yüklemek istemiyorum açıkçası. Gerçi son temayı yeniledim ben web sitemin. Son temamda bu sorunlarla karşılaşmıyorum artık. Çünkü ben Consulting teması kullanıyorum. Kendisi otomatik olarak zaten güncelleniyor. Rahatlıkla ama bundan önce kullanmış olduğum temada şöyle bir sıkıntı vardı. Güncellemeyi ki yani orijinal tema kullanmama rağmen otomatik güncelleme almıyordu. Dolayısıyla ben her güncelleme maili geldiğinde bana ThemeForest'tan almıştım o temayı da. ThemeForest panelime girip temayı indirip FTP'den tekrar manuel olarak güncellemem gerekiyordu. Bu da site içerisinde yapmış olduğum birçok CSS veya kodlarda yapmış olduğum değişikliklerin yok olmasına sebep oluyordu. Her seferinde yedekleyerek çalışıyordum o yüzden. Son aldığım temada bu sorunların hiç bile karşılaşmıyorum. Çok rahatım açıkçası bu konuda. Şimdi gelelim Tag Manager paneline. Panelimizde ilk önce etiketler oluşturmamız gerekir. Nedir bu etiketler? İşte Google Analytics entegrasyonu için, yani Google Analytics'in tüm verilerini burada görebilmek ve bu entegrasyonu sağlamak için bir etiket oluşturacağız. Google Analytics etiketi, işte Facebook Pixel etiketi, yeniden pazarlama, yani remarketing çalışmaları için etiketler vesaire. Bunlar için ne yapmamız gerekiyor? Önce hemen burada panelde genel bakışın orada veya etiketler bölümünde fark etmez. İster buradan yapılabilir veya genel bakıştan en son güncellemeyle şuraya geldi. Yeni etiket diyorum. Ben buraya hemen Google Analytics dedim ve etiket yapılandırmaya tıklıyorum. Etiket yapılandırmaya tıkladığımda hemen sağda Google zaten bana birçok seçeneği çıkartıyor. İşte Universal Analytics kodları zaten en çok kullanacağım, şu anda en çok kullanacağım bölüm burası. Bunu ekleyeceğim. Ama bunun dışında birçok bölüm var. Bunların hepsini süreç içerisinde işleyeceğiz zaten. Buraya tıklıyorum.
Ve buraya geldiğimde artık sayfa görüntülenme ve ayarlar değişkenini seç. Şimdi yeni bir değişken oluşturacağım ve bu yeni oluşturmuş olduğum değişkende Google Analytics kimliğimi gireceğim buraya. Yeni değişken diyorum <clears throat> ve buraya izleme kimliğini yerleştireceğim. Burada özellikle tetikleyici ve etiket yapılandırması bölümü çok önemli. Ben yeni değişken bölümüne tekrar tıkladım. İzleme kimliğini ben Google Analytics'ten alacağım. Hemen sol tarafta Google Analytics'im açık zaten. Sonra yönetici bölümüne giriyorum. Hemen girelim ve şuradan bilgileri alalım. Şuradan şu bölüm mülk ayarlarını tıklıyorum ve şu izleme kimliği kodunu alıyorum. Ve izleme kimliğine bunu tıkladım. Diğer ayarlar bölümüne geliyorum. Şimdi burası önemli. Burada hangi değişkenler yapılandırılacak? Eğer bir e-ticaret sistem varsa e-ticaret bölümüne gelip etkinleştirilmiş, geliştirilmiş e-ticaret özelliklerini etkinleştirin diyor. Ben şu anda ki yani kurumsal internet sitesine, yani kendi web siteme ekleyeceğim için buraya eklemiyorum ama reklamcılık bölümünü etkinleştireceğim. Çünkü görüntülü reklamcılık alanında bu verilere ihtiyacım var. Bunun dışında burada özel boyutlar, özel metrikler, web sitesi izlenmeleri vesaire, bunların hepsini seçebiliriz. Ben şu anda görüntülü reklamcılık özelliklerini etkinleştirdim. Ve gelişmiş yapılandırmada da burada diğer bölümleri kullanabiliriz. Ben bunların hepsine geleceğim. Görüntülü reklamcılık özelliklerini etkinleştir dedim ki burası önemli. Ve kaydete tıklıyorum. Google Analytics ayarları isminde verelim ve şu anda bilgileri aldım. Google Analytics ayarları bizim etiketimizde şu anda buraya geldi. Şu anda yapacağımız şey ise tetikleyici oluşturmak. Yani diyorum ki ben etiket yöneticisine benim evet etiketimi oluşturdum. Şimdi ben bunu tetikleyici, yani çalışacağı yeri göstermek istiyorum. Tetikleyici ekle dedim. All page, yani benim bütün sayfalarımda çalış diyorum ben bunu. Fakat burada şöyle bir şey oluyor. Mesela Diyelim ki bir e-ticaret siteniz var. Bazı ürünlerde bunun farklı bir şekilde çalışmasını istiyorsunuz. X 4-5 farklı ürününüz var internet sitenizde ve bu ürünlerin hangi sayfasının hangi şekilde çalıştığını, insanın hangi bölümlerde işlemler yaptığını vesairesi, ne kadar süre kaldığını görmek istiyorsunuz. Dolayısıyla buradan artı simgesine tıklayarak yeni bir yapılandırma oluşturarak işte sayfa görüntülenmeleri veya işte o sayfadaki hangi bağlantı veya form, mesela sitenizde bir form oluşturdunuz. Dediniz ki bir iletişim formu veya bir toplantı formu vesaire. Bu formları kaç kişinin gönderdiğini veya işte yarıda kalıp göndermediğini vesairesini, yani bir YouTube videosunu oluşturup siteniz içerisinde bununla ilgili de çeşitli çalışmaları yapabilirsiniz. Ben şimdi burada örneğin form gönderme diyorum ve hangi formlar? Mesela diyor ki şu form. Buradan formu seçiyorum ve seçtiğim formu buraya bağlıyorum. Veya yalnızca bağlantılar dedim. Örnek vermek gerekirse. İşte hangi kaç saniyede bir doğrulama, ben buraya işte yazdım. İşte nedir? Örneğin page URL işte peganom.com/ işte e-ticaret yazılımı. Bu sayfayı yazdım. Ve dedim ki sadece bu sayfa ile ilgili bana derinlemesine sonuçlar çıkar diyebiliyorum. Ben şimdi burada all page diyeceğim ve şu anda gördüğünüz gibi burada all page var. Tüm sayfalarımı incele ve bana tüm sayfalarımla ilgili bana sonuçlar çıkar diyorum. Ben buraya kaydet diyeceğim. Ve Google Analytics şu anda geldi. Tabi burada bu yeterli değil. Yani bu işlemi yaptıktan sonra bakın burada zaten artık geldi. Google Analytics, Universal Analytics diye bir bölüm var. Ben buraya gönder diyeceğim. Tabi gönder dedikten sonra istersen buraya birçok şey yazabilirim. Verilerim diyebilirim. Veya buraya notlar yazabilirim vesaire. Ben şimdi buraya yayınla dedim. Okey. Şimdi ben bunu yaptım. Tabii internet sitemde bunun çalışıp çalışmadığını ben kontrol etmek istiyorum. Ben internet siteme giriyorum. Ki aslında zaten ben Stackit kullandığım için çalıştığına neredeyse eminim. Fakat buraya geldik. Şurada biraz önce ben Tag Assistant eklentisinden bahsetmiştim. Buraya tıklıyorum. Burada ben çalışıp çalışmadığını rahatlıkla görebilirim bu eklenti sayesinde. Şimdi buradan ben sonuçlara bakıyorum. Tabii hemen şu anda bakalım.
Eklentiye tıkladım. Eğer bu bölüm sizde hemen çıkmazsa sayfayı bir kere yeniliyoruz. Sayfayı yeniledikten sonra şurada gördüğünüz gibi bütün benim kodlarım şu anda burada gözükmekte. Hatta ben Google Optimize'ye eklemiştim. Global olarak ekledim vesaire. Bütün kodlarım burada çalışıyor. Çünkü zaten Google Site Kit'e eklemenin en büyük avantajı bu. Rahatlıkla internet sitemizin içerisindeki bütün kodları sorunsuz bir şekilde kullanabiliyoruz bunları. Buraya önümüzdeki derste neler yapacağız? Biz Facebook Pixel kodunu ekleyeceğiz. Google etiket kodumuzun, Google etiketimizin içerisine. Bunun dışında remarketing, yani yeniden pazarlama çalışmalarını yapacağız Google Ads paneliyle beraber entegre bir şekilde ve çok etkin bir şekilde kullanacağız bunu. Şimdi kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.